You. California dreaming about you.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kerem ve bugün sizlerle katıldığım team'ı tanıtacağım. Team mimar, yani katılmak için şartları var zaten. İsterseniz ben de size bir göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi size ne yapmanızı gerektiğini söylüyorum. Team'e abone olmak zorundasınız. Bir de kurucuya falan buradaki herkese abone olmalısınız. Onlar da size olacaktır zaten. Şurada gördüğünüz gibi abonenize göre buradaki şeyleri ekliyorlar size. Mesela ben şuradayım arkadaşlar. Ve şurada açıklamadaki şeyleri yapmak zorundasınız. Şöyle göstereyim. Yani mobil olmanız lazım bunu yapmak için. Ve aktif olmalısınız. Bir de multiplayer master'ı yüklemeniz lazım. Çünkü team'deki kişiler bazen server yapımına falan giriyorlar. Mesela bunu yapmışlardı. Bu server'ı. İşte şurada bir dakika gösterecek. İşte bunları falan böyle yapmışlardı. İşte böyle katılıp yani bu kadar benden. Neyse arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye.